Öğretim görevlisi Derya Akar, Anestezi Program Başkanıyım. Ön lisans düzeyinde eğitim ve öğretim veren programımızın amacı ameliyat öncesinde, ameliyat esnasında ve ameliyat sonrasında anestezi uzmanı ile birlikte hastanın gerekli takip ve tedavilerini yapabilecek çağdaş teknikerler yetiştirmektir. Bu anlamda iki yıllık eğitim ve öğretim süreciniz boyunca hem okulda laboratuvar dersleriniz hem de hastanede uygulama dersleriniz olacaktır. Laboratuvar dersleri arasında hemodinamik monitorizasyon, entübasyon ve kardiyopulmoner resüsitasyon gibi uygulamalar da derslerinizin içeriği arasında yer almaktadır. Bu derslerin uygulamasına alanında uzman hocalar girmektedir. Anestezi programından mezun olan öğrencilerimiz anestezi teknikeri unvanını alacaklardır. Mezunlarımız devlet hastanelerinin ameliyathaneleri, özel hastanelerin ameliyathaneleri, yoğun bakım üniteleri, ayılma odaları ve ağrı tedavi klinikleri ile saç ekim merkezlerinde iş bulabilme imkanlarına sahiptirler. Ön lisans eğitimini başarı ile tamamlayan öğrenciler istedikleri takdirde dikey geçiş sınavına girerek acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik ve hemşirelik sağlık hizmetleri gibi lisans programlarına geçiş yapabilirler. Sağlığa ilginiz varsa en değerli varlığımız olan sağlığımızı emanet etmek için sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.